Hepinize merhabalar. Bir de e, buraya hemen de A V M'de yirmi dört saat kalacağız. O zaman videoya geçelim. Evet, şeyimiz başladı. yirmi dört saat burada kalacağız. Ne yapalım, bir gezelim. Tosta gezdik burayı. Ben yüz vermişim de. Spor yapmak için derdim sadece. Ya da insanlar beni kovalayınca saklanıyorum da. Kim kapattı bu siteyi? Fatura delmiyor delmiyor. Burada ben zaten şey silecekti, silmedi. Allah razı olsun. Roblox yani. Silinirse iki üç saat sonra onun binasını basmayayım. E yemek ye, ben acıktım. E daha yeni başladı videoyu, hemen acıktım. Ye, yedim. Torsuya. Ee, tamam. Ye şimdi. Çok da güzel oturuyorsun ya pasam. Yatağa eseydim bir de. Yatıyorsun ki zaten. Dur dur ben şunu söyle. Ay çok şey oldu. Ee, biraz sıkıntı olabilir biraz. Dur de de de. Dur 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 dur. Bu arada yüz abone olunca da parti vereceğiz. Roblox isminizi yoruma yazın. On, ondan sonra istek atın bana. Böyle bir şey oldu. Roblox isminizi yazın. Bana istek atın. Yoruma yani. Yaz, abi biliyorsunuz zaten yoruma yazacaksınız. İşte atın işte birlikte şey tutlama yapacağız, tamam mı? yüz abone olunca bak. Tam yüz abone olunca her detayını şey yapın. Yoda mı yapsak? Ya buradan tabu var zannediyorum ben de iki saatten beri. Sen kız mısın çocuk? <laughs> Evet, ilk başta spor yapalım. Ya A M D kalmak ne isteyeceğim? Arkadaşlar bu arada bir de başta video çek yok çekmeyecektik ya ben. Aa beni beni iyice etti. <laughs> Burada konser verelim. Aa beni sizin yapacağınız mikrofonun. <laughs> Bu ne ya, bacağıma yetiyor bu
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız. Türkiye'li, Japonyalı, Çinleri, Amerikalı, Senegalli, Gambiyalı, Afrika, Nijeryalı. Hepinizi
benim. Tövbe bismillah. Bu ne? Korktum bir yandan. Ne diyor? Anan amına deliyim ben yine. <laughs> Satılan.
Senin yapacağın tam <laughs> satı satı. Satı da bu. <laughs> Ne yaptınız lan buna? Senin yapacağın işte anca böyle olur. Biliyor musun? Neyse çıtalım, çıtamıyoruz da kafam büyüdü. Kafamı sildim hala büyüdü ama. <laughs> Bu ne? Aa, ne olacak ya tövbe. Tövbe. Niye atladın şimdi oradan sen? Evet buraya da kilitledik açmayın diyor bu, bu piç taçıyorsa. Dışarıya bak. Dışarıya bak. Ya çıkmak istiyorum. Ne yapacağım ben? Güzel fikir lan. Evet buradan eşya buraya süsleyelim biz. Aklıma bir şey geldi. Ev yapalım. Suya şunu koy. Bir tane televizyon koyacağız da neye koyacağız? Ee, bir tane masa koy. Televizyon koymamız lazım da neye koyacağız? Ha, masanın alt, suyun altı olur. Olur. Güzel. Nerede tabi televizyonlar? Ha, evet eşyasını. Abi yüz tane masa koymuşum. İçine bile değmez. Abi masamız var ya var. Sen de koyacaksın. Biz böyle ev yapamayacağız. Hadi parti ver mi lan? Hadi parti ver burada. Uy ortam bir oldu be. Pizza alayım ben de şuradan bir. Merhaba. Merhaba. Konuşsana dilini mi yuttun? Merhaba ne istersiniz? Ne bakıyorsun? Simit mi poğaça mı? Sen bana oradan bir pizza gönder. Dişim kesmiyor. Ben onu ince yapmaz senin de isterim. O oyundan mı çıktı? Abi şöyle yapayım sen sen de. <laughs> Bu ya, bunu da sormuş. Bu ya nasıl açtın? Cevap varsa seni de isterim ha. Ver. Para yoksa ne yaparsın derme. Derme derme. Anan isteyeyim derme derme. Bir pizza yiyeceğiz. Neyin dablasını yapıyorum be ya? Ee, ne yapalım ya? E, parti oldu burası da. Oğlum dışarı çıkıp motoru koyacaktım da dışarı çıkamıyorsun. Bizi taçardım ya. Ya ne diyorsun? Hadi Meltem ben sana puan vereceğim hadi. De. De. Arthur ne yapıyor Allah bilir ya. Ne yapıyor Allah bilir. De.
Güzel. on puan. Ha. Oğlum dışarısı. Dışarısı. Basardık mı? Saat altı. on ikiye kadar duracağız ya. on ikiye kadar duracağız ya. Biz biraz e, şeyler yapalım. Çünkü daha tas dakika var. on ikiye. E, bire kadar yani. E, siz be, biz burada biraz takılacağız. Siz de durun işte. E, evet Efsun. Şimdi sen literatür, ben de sana söyleyeceğim.
Beni arıyorlar, görenler var mı? Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Karar.
Lista. Saat tam on. Oyunda yani oyunda. Gerçekten ben Gerçekten yana koydum işte. Anlarsınız ne der. Sonra tosta çektiğimiz videomuza. Sizin için ne derse yapıyoruz. Bir abonenizi, abonenizi like'ınızı alırız değil mi? Değil mi yani? Alırız ya alırız. Alırız. Siz olursunuz abone. Uf, yoruldum ya bu saatte video. Şimdi ne yapacağız tabii? Art yes.
Sen dört bacaklı. Do you speak Türkçe? What dedin gülüm?
What dedin dedim. Maviye sıtırdım ben burada, ne yapacağız biz A V M'de? Döner arabayla rampalardan atlardım. Oh yapasam. Oh Yandal Osman. Abi öyle bir şey vardı, unuttum ben ya. Neyse ben her şeyi unutacağım. <laughs> Sadece videolarda oluyor bu arada. Çünkü saat hasta çekiyoruz. Beyin gidiyor ki. Ee ne yapak? Daha film izledik. Ne yapıyorsun? Muhittin'i mi arıyorsun lan? He, a, tehdit olmaz ha. Çağır bize biz. Yetiple dövet olmayı.
Allah Allah Allah.
<laughs> Oo bir şey mi oldu? Orayı biz de biliyoruz herhalde de. Orası değişmiştir ya güncellemeyle. Abi dostlar bastı. Burayı da biliyoruz. Lan sen güzel bir şey göster bize. Hah sen olmuş. on iki olmuş. Biz çıkmaya hazırlanalım. Toplu eşyaları ben sileyim. Sil. Valizinizi al. Hamburger. Boş ver hamburger. Al şöyle. Ya bu yaş silinmiş ya. Tam adamımızı atacağız. Al valizleri. Al eline. Oğlum daha şey var ya. Ay çok salladım. Diyordu çiçek. Allah belanı.
Abi daha çok varmış. Ben Mobizen'de asla tardı ya. Ya şey İslam bitsin de tosat diyen çocuklar diye bekliyoruz böyle dibi. Dibi dibi. O biti biti o parça. Ya sallamada on numara biliyor musunuz mu? <laughs> Hmm, böyle videoda üçünde biraz atsam daha iyi olur mu sence? Çünkü hem benim için daha iyi olur hem de sizin için. Değil mi yani? Evet böyle yapıyorum. Üstünde bir atacağım videoları. Hem benim için daha iyi olur hem sizin için. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Video ne zaman atıyorum, ne zaman şey yapıyorum belli değil. Ha belli değil demişim. Şeyde. Evet. Saat şu an on iki. Evet. Yaklas. Neyse ya çiz değil etme eğlendin. Eğlendin. Bir eğlenenimiz var sata sata. Tam su diyeceğe basınca. Başlıyor. Hmm. sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Tas. Evet. Pas hadi be dostum. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma like atın, abone olun ve görüşürüz. Çok
I let it now, I let it now, I get it now, I let it now, I let it now, I let it now, I let it now,
<laughs>